Türkiye 2022'ye vergi, harç, cezalarda artış ve zamlarla girdiği yeni yılda da yoksuluz. Döviz kurundaki artış ve enflasyon nedeniyle temel mal ve hizmetlere gelen zamlar dar ve sabit gelirli milyonlarca ailenin geçim şartlarını 2021'de daha da ağırlaştırdı. Türkiye yeni yılın ilk gününde de vergi, harç, cezalarda artış ve akaryakıt ile elektriğe gelen yeni zamlarla uyandı. Yeni yılın ilk zamlarını aktaracağız şimdi. Elektrik faturalarında yeni zamla birlikte %52 ile %130 arasında değişen oranlarda artış olacak. Makasa bakar mısınız? %52 ile %130 arasında elektrikte zamdan söz ediliyor. Aynı zamanda hani gözlerimizdeki ışık, ekonomi rakam işidir derken haberci arkadaşımız Sayın Bakan, bakmayın rakamlara, gözlerime bakın. Gözlerim ne söylüyor? Gözlerimdeki ışık ne söylüyor? İşte şimdi vatandaşın gözlerine bir daha bakın. Milyonerlerin toplam sayısı 2021 Kasım döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre %65 artarak 511.685'e yükseldi. Cumhurbaşkanlığı'nın duyurduğu 2022 yıllık programdaysa devlet yardımlarına muhtaç haline gelen aile sayısının ikiye katlanarak 6.6 milyona çıktığı itirafı yer aldı. Cumhuriyet Gazetesi hemen ilk sayfadan, manşetten o zamları yetiştirmiş. Bakıyorsunuz bazı gazetelerde o zamları görmüyorsunuz. Hani diyeceksiniz ki belki yarın yaparlar. Yarın da bakarız. Belki baskıya yetişmedi. Olabilir. Bir yarın bakarız acaba bu zamlardan söz edilmiş mi, söz edilmemiş mi? Yalnız hayret, böyle büyük ikramiyeyi haberleştirebilen gazeteler, yayın organları, mesela Hürriyet, o haberleştirilebilirken zamlar nasıl haberleştirilememiş, zamlar nasıl baskıya yetişmemiş, onu da yine sormuş olalım. Ve yeni yıl 2022 yılının zamları.
Yeni yılın ilk gününe zamlarla uyandı Türkiye. Elektrik, doğalgaz tarifeleriyle köprüler ve Avrasya Tüneli geçiş ücretlerine zam yapıldı. Elektrik tarifelerinde mesken, sanayi ve ticarethane abone grupları için vergi ve fonlar dahil ortalama %52 ile %130 arasında değişen oranlarda artırıldı. İlk zam haberi elektrikten geldi. Elektrikte kademeli tarife kapsamında mesken aboneleri için aylık 150 kWh'e kadar olan tüketim miktarlarında nihai fiyat kilowatt saat başına 1 lira 37 kuruş, 150 kWh'in üstü içinse kilowatt saat başına 2 lira 6 kuruş olarak uygulanacak. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'ndan yapılan açıklamada zamma salgın koşulları sebebiyle artan ham madde fiyatları gerekçe gösterildi.
Doğalgaza zam, Elektriğe zam, oraya zam, buraya zam, ne kalıyor elde? Hiçbir şey.
Zam gelen bir diğer enerji kalemi doğalgaz. 2021 yılında %19 zamlanmıştı. Yeni yılın ilk gününde konut tüketicileri için %25, sanayi aboneleri için %50 zamlandı. Elektrik üretim amaçlı kullanılan doğalgaz tarifesi de %15 oranında arttı. Artık bir kıtadan diğerine geçmek de daha pahalı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı İstanbul'da bugünden itibaren geçerli olacak köprü ve Avrasya Tüneli ücretlerini açıkladı. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprülerinde uygulanan tek yönlü ücretlendirme iki eşit parçaya bölünerek iki yönlü olarak değiştirildi. Tek yön otomobil geçiş ücreti 8,25 lira olarak belirlendi. Geçen yıl 13 lira 25 kuruş olan köprü geçiş ücreti çift yönlü olarak toplam 16 lira 50 kuruşa yükseldi. Avrasya Tüneli'nde ise otomobil geçiş ücreti sabah 5 ile gece 24 saatleri arasında tek yönde 53 lira. Gece yarısı 0 ile sabah 5 saatleri arasındaysa %50 indirimli 26 lira 50 kuruş oldu.